Evet değerli dostlar, herkese merhabalar. Canlı yayındayız. Bakalım canlı yayınımıza kimler katılacak? Desteleri hep yanımıza aldık. Hatice Hanım merhabalar. Taner Bey, Pakize Hanım selamlar. Hoş geldiniz. Evet efendim. İyisiniz umarım. Herkes iyidir. Evet, bakalım kimler katılacak canlı yayınımıza. Merhabalar, selamlar. Selamlar. Hoş geldiniz. Biz de iyiyiz efendim. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Hangi desteğiyle bakalım? Hangisini istersiniz? Şu mu? Şu yani. Hadi. Buna hiç bakmamıştık. Buna bakalım dedik ama neyse, siz onu istediyseniz o. Canlı yayında 21 kişi var. Arkadaşlar videoyu like'larsanız sevinirim. Instagram adresimizi de biliyorsunuz. Fatih ile Tarot. Şu an 21 kişi var. 21 kişiye teker teker kart açacağız ona göre. Lamia, hayatınız nasıl olacak? Olgun bir insan hayatına girecek. Aklındaki kişi bununla da güzel olacak. İlerisi mükemmel. Süper olacak. Olgun bir insanın hayatınıza girmesi. Videoyu like'larsanız sevinirim. Hatice Hanım, Hatice Çelik. Evet efendim. İki tarafın birbirini sevmesi, karşılıklı bir sevgi gösterisi var. Bana dönecek, bana sevgisi var. Aycan Gürbey, sana seçiyorum. Geçmişteki gibi olacak. Geçmişteki olayların tekrar yaşanması. Koptuğunuz, ayrıldığınız biri varsa tekrar düzenir, barışır. Buna anlamlara geliyor. Neslihan Kara. Bir kadının aslında maddi anlamda güçlenmesi, bir kadının yıldızı tutup kucağında oturması, bir şeyleri elde etmek. Ama bunu genelde maddiyat ve duygusal anlamdaki bir değişimi genelde ben maddiyata bağlıyorum ama duygusal da olur. Hatice'm, çok M harfi var. Vallahi çok güzel gözüküyor. Kupaları kaldırmak zafer anlamına geliyor. Yani sorun da olsa, problem de olsa, hani genelde klasik kahve fincanlarında derler ya, 3 vakitte kadar arar. İşte o bu. Sakine Kasımova.
Sakine, bu değişimdir. Değiştirmek. Uzaklaşsın. Yani bu uzaklaşması seni de rahatsız etmeyecek. Sen yoluna, o yoluna. Bu da iyi olacak. Lara As. Lara, hayattan soyutlamış bir adam var. Bulutların üzerinde bir adamın elinde el feneri ve gözlerinin kapalı olması hayattan soyutlama. Yani aklınızdaki kişinin ilerisinde olma ihtimali maalesef çok zor. Stora, Nilüfer, ailevi olaylardan bahsediyor. Burada güneş ve ayak havlaması eşinizle, hayatınızdaki kişiyle sorun da olsa, problem de olsa aile bağının kopmayacağı anlamına geliyor. Esra sudan çıkmaz. Öldürülmüş bir adam var. Senin için bir tane daha seçmek istiyorum. Evet. Esra Hanım, burada öldürülmüş bir atın üzerinde giden bir adam. Hani şey gibi, kafasında olmaması, sonuna kadar gidecek potansiyelin olmaması anlamına geliyor. Ama bir geçmişten bir bağ var. Ama bu bağ bitmiş. İlk aşamadaki sevgi güzel, sonradan kötüye gitmiş gibi gözüküyor. Günel, Günel, Günel. Duygusal anlamda yalpalama, bir sonuç alamamak anlamına geliyor. Hani bu bir nevi ilişki konusunda sevgi manasında üzüldüm, kırıldım ya da kırdım anlamına geldiği için sonuç çıkamayacak gibi bir görüntü var. Bunu ilişkiye bağlıyorum yani. Esmer kız, art niyetli bir adam var. Siyahlara bürünmesi ve kupaların üzerinde kadın kafası yılan olması. Sevgisi var mı? Maalesef kötü niyet var. Özlem özlem, olmayacak bir şey için mücadele ettiğinden bahsediyor. Duygusal bir yalpalama var Özlem Özlem. Normalde pozitifsiniz ama ilişki konusunda karşı taraf bu kadar da pozitif değil. Seren Canbaz, senin de tadın kaçmış. Bir tane daha seçeyim. Seren Hanım, uğraşıyorsun ama uğraştığın kişi değecek biri değil gibi gözüküyor ya Seren Hanım. Aşk muhabbetine sanki bu dönemler istediğin gibi görünmüyor. Sıdıka Tufan, kendini gösteren, ortaya çıkan ben buradayım diyen bir adam var. Bu da ilişki konusunda bir şeylerin olacağı, yoksa da yeni birinin gireceği anlamına geliyor. Allah ya valla Taner Bey, bakalım baba. Baba ile ilgili durum ne? Baba sağlam efendim. Yurt dışına çıktı ya, bu adam da kendisini gösterdiğini söylüyorum. Ama bu adamın size bağlantı kurar mı? Kafası karışık gözüküyor bu adam. Senin olayın biraz karışık. Yakın dönemde gözükmüyor Taner Polat ama 3-4 aya kadar bu adamdan bir haber alacaksınız. Ama bu adam sağlıklı gözüküyor. Görünen o. Sakine Nalbant. İşe girecek misin sorusuna evet derim. Ölüm bizde yeni bir başlangıçtır. Bir işe girmek, bir düzen kurmak anlamına geldiği için senin soruna dayanarak evet yeni bir işe yakın dönemde gireceksin derim. Özlem, Özleme baktık. Oo. O kadar çok yazılmış ki ben daha yeni aşağıya geldim. Heh.
İrem Kars'tan. <laughs> İrem Durak. Evet efendim, değiştireceksiniz İrem Hanım. Yaşadığınız yeri değiştireceksiniz. Burada tepeye çıkmak bir yerlere varmak anlamına geldiği için bir şekilde kurtuluş veya bir değişimden bahsedebiliriz. Su hayat. Kalabalık bir aile ortamı var. İlişki konusunda bir şeylerin rayına oturması, istediğiniz gibi olması. Fatoş Kuşçu, seven bir adam var. Tartışmalar da olsa hayatınızdaki kişiyle devam edecektir efendim. Gülşen Arcak, bir şeyler eksik. Ben çok istiyorum, o az istiyor. Bu dengeyi kurarsan eğer süper olur. Ama şu an düzgün gözükmüyor. Nilgün Aksoy, eksiklik, yetersizlik, bir şeylerin sonuna kadar gidememesi, bir aile düzenini kuramamak anlamına geldiği için Nilgün Hanım aklımda biri var. Olur mu? Zor olur. Tarot sırları. Aklınızdaki kişi için son durum nedir? Vallahi beyaz atlı bir prens çıktı. Havadan gelen bir para çıktı. Çok güzel çıktı tarot. Güzel gözüküyor. Mustafa Şimşek. Bir adamın bir şeyleri sahiplenmesidir. Parayı bulmak, aşkı bulmak, bir şeyleri almak, ayaklarının altında kapısının kucağında olması da buna işaret. Yasemin Canan, kızınız atanacak mı? En değerli kart çıktı, kesinlikle atanacak. Kader Kol. Ferahlamak, rahatlamak, oh be dünya varmış anlamlarına gelen bir durum var sende. Nargis. Yeni bir başlangıç var. İlişki olur mu? Olur. Yeniden başlarsın, güzel gider. Hanife Demir. Duygusal anlamda bir kadının istediğini alması. Özellikle aşk konusunda bu dönemde sonuç alacaksın efendim. Mert Koçyiğit. Yavaş yavaş bazı şeylerin rayına girmesi, para kazanmak ya da aşkın yavaş yavaş olacağı anlamına geliyor. Değerli dostlar, hızlandım. Ne yapayım? Ancak Mire 11. Mire. Önüne bakmadan giden biri var. Aklında biri varsa sonuna kadar gidecek düşüncesi yoktur. Aycan Bey, Aycan Hanım herhalde. Anneniz için denge gözüküyor efendim. Şu anki durum neyse aynı şekilde devam edecek. Sorun problem varsa düzelir, rayına oturur anlamına geliyor. Tuğba Usan, sevgiye karşılık vermeyen, sırtını dönen biri var. Bak, aşka ve sevgiye sırtını dönmüş. Ben seviyorum, değer veriyorum ama gitmiş arkasını dönmüş anlamında. Zeynep Hanım, iş hayatınızla ilgili kupanın içinde balon çıkması kısmet berekettir. Ummadığınız bir şeyin olması ya da pat diye bir şeylerin çıkması ve sizin paranızın veya işinizin çok yüksek ve güzel olacağı anlamına gelir. İnanılmaz güzel bir kart. Sevinç Koç. Atın üzerine binmiş koşturarak giden biri var. Acele bir şeylerin olması, hayatınıza birinin girmesi anlamına gelen bir ifade.
Moskov, sevgiliniz geri gelecek mi? Kesinlikle gelecek. Mutlu bir aile tablosu var. Çok çabuk gelecek hem de. Çaydan bir fırt çekelim. Ama dostlar kızınıza, çocuğumuza geçmeyelim. Hanife Demir, hadi sizin için bakalım. O çok kötü bir durumda. İlişki konusunda bir tutarsızlık, bir karmaşa var. O yüzden aşk konusunda Esra'nın durumu iyi değil Hanife Hanım. Değerli dostlar, WhatsApp numaramı biliyorsunuz, Instagram adresimi de biliyorsunuz. Fatih ile Tarot. Fal baktırmak isteyenler yarım saat şeklinde uzun bir şekilde bakıyoruz. Hem tarota bakıyoruz ya da kartlara ya da yıldıznameye. Bu şekilde oluyor. Bir ücret karşılığında. Bunun karşılığı 100 lira. Bilginiz olsun. Fatoş Yıldız, size baktım efendim ben. Baktım ben. Hani seven bir adam görüntüsü vardı. Kadın alacağı şeylerden de mutlu olması. Raya. Ayağı bereketli bir adam. Bir adamın gelmesine de işarettir. Şafak Bey Kıbrıs'tan. Mahkeme çıkıyor. Mahkeme bize önemli bir şeylerin olacağına işarettir. Büyücü, karakter sahibi, doğru kişilik, birinin hayatınıza girmesi. Hilal Ertekin. Kılıçası. Hilal, bugün WhatsApp'tan görüştüğüm hanımefendi sen miydin? Kılıçası bize evliliktir, resmiyettir, ciddiyettir. Bir beklentimiz varsa bunun çok güzel olacağı anlamına geliyor. Dostlar dediğim gibi baktırmak isteyenler özelden bana ulaşabilir. Profil resminde numaram var. İyi bakın kendinize. Görüşmek üzere.